Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Elhamdülillahillezi et'amana ve sakana bila havlin ve la kuvvetin minna. Allah'ım, ellerimizi sana açtık. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Sen merhamet sahibisin ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Bugün Ramazan gününün, Ramazan ayının ilk günü. Bugün ilk iftar. Bugün sabahtan bu yana dünyalık bütün keyiflerden uzak kaldık. Yemedik, içmedik. Helal olan şeylerden senin rızan için, sadece senin için ya Rabbi. Sen istediğin için, sen emir verdiğin için uzak durduk. Senin yolunda yürüdük ya Rabbi. Şu ana kadar geldik. Şimdi önümüzde sofra var. Önümüzde yemekler vardır. Tatlılar var. Suyu çok özlemişiz, önümüzde su var. Ama sen şu saate kadar yemeyin dediğin için bütün bu nimetlerden uzak duruyoruz. Sırf senin için. Sen bizi sevesin diye. Sen bizden razı olasın diye. Sen bunlar benim iyi kullarımdır diyesin diye. Bütün bunlardan bir an için uzak durduk ya Rabbi. Biraz sonra ezan okunacak. Yemekleri yiyeceğiz ya Rabbi. Hamd edeceğiz, şükür edeceğiz. İlahi ya Rabbi. Bir kulun en sevindiği an, en güzel bir şekilde ruhunu Allah'a teslim ettiği ve mahşere kalktığında Allah'ın seni affettim dediği anmış. İlahi ya Rabbi, bizim bu anımızdaki orucumuzu o zor andaki kabulümüz için vesile kıl ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bir kapı varmış. O kapıdan ancak Reyyan denilen bir kapı varmış. O kapıdan ancak oruçlular geçermiş. O kapı oruçlara açılırmış ya Rabbi. Reyyan kapısını bize açıver ya Rabbi ki biz de o kapıdan girebilelim. Reyyan kapısını bizlere aç ya Rabbi. Reyyan kapısından girmeyi hepimize nasip et ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizim derdimiz cennet değil. Tasamız da cehennem değildir. Derdimiz sensin ya Rabbi, sen. Yönelişlerimiz, kulluklarımız, yalvarışımız sanadır ya Rabbi. Sen razı olasın diye Hazreti Peygamber'in dua ettiği gibi söylüyoruz. Sen razı ol ki yeter ki ya Rabbi. Sen bana darılma da bütün kainat bana darılsa kıymeti yok dediği gibi diyoruz. Yeter ki sen bizden razı ol.
İlahi ya Rabbi, şimdi sofralarımızda çocuklar vardır. Sabiler, günahsızlar vardır. Fakirler vardır. Kalbi kırıklar vardır. Mazlum olanlar vardır. Hakkını alamayanlar vardır. Zor şartlarda yaşayanlar vardır biliyorum. İlahi ya Rabbi, İçimizden kiminin duası makbulse senin katından onun hürmetine, onun duası hürmetine tümümüzün dualarını kabul et. Bizlere merhamet et ey merhametlilerin merhametlisi. Allah'ım sofraları bereketli kıl. Bizlere Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi her gün sofrasında bir gariban bulan sofralardan eyle sofralarımızı. Halil İbrahim sofrası eyle, Halil İbrahim bereketi eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Sahabe, Resulullah'ın sahabesinde öyle bir edep vardı ki bir misafir geldiğinde eğer yemekleri azsa ışığı azaltıyorlardı. Az ışık altında ellerini ulaştırmıyorlardı yemeğe. Misafir yesin de onlar aç kalıyorlardı. Böyle bir edeple edeplenmişlerdi. Onlardan bize nasip et. Besmele ile başlayıp hamdle bitirmeyi nasip et ya Rabbi. Soframızdan, kazancımızdan haramı uzak tut ya Rabbi. Şeytanın hazzını uzak kıl ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık. Sana güvendik. Sana yöneldik. Sana hamdü şükrettik. Senin verdiğin rızkınla iftar açıyoruz ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Şu anda dua ederken aynı zamanda yarınki oruç için de dua ediyoruz. Yarın orucu da bize kolay kıl ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, oruç tutarken günahtan uzak tut. Kalbi, kalbi kırmış olanlardan, kalp kıranlardan ve kalbi kırılmış olanlardan eyleme. Başkasına zulmetmekten bizi uzak tut ya Rabbi. Orucu gerçek oruç olanlardan eyle. Kalbiyle, gözüyle, ruhuyla oruç tutanlardan eyle bizleri ya Rabbi. Gerçek manada oruç tutanlardan, oruç tutarken kalp kıranlardan eyleme. Oruç tutarken zulmedenlerden öyle eyleme. Oruç tutarken insanlara eziyet edenlerden eyleme. Oruç tutarken hak yiyenlerden eyleme. Bismillah derken harama kapı açanlardan eyleme ya Rabbi bizleri. İlahi ya Rabbi, hakkını veremeyeceğimizi bize verme ya Rabbi. Hastalar vardır. Alil olanlar vardır. Mariz olanlar vardır. Hastalar var, hasta. Kapına gelmiş. Şafi isminde tecelli et onlara.
Mağdur olanlar vardır, rahmetinle muamele et. İlahi ya Rabbi. Dünyanın her tarafında kim mağdur, kim mazlumsa ona yardım et. Sen bize öyle bir din sundun ki bu din mazlumun yanındadır. Mazlumun dinini, dilini, ırkını sorgulamaz. Biz böyle bir dine iman ettik. Hamdolsun ki sen bize Kur'an indirdin. Hamdolsun ki sen bize Muhammed Nebi'yi gösterdin, gönderdin. Bize İslam'ı nasip ettin. İlahi ya Rabbi ezanımızı, bayrağımızı, ülkemizin bütünlüğünü kaim eyle ya Rabbi. Bizi her türlü şerden uzak et. Bizi birbirini sevenlerden eyle. Kalbiyle birbirlerine güzellik sunanlardan eyle. Buğz edenlerden eyleme. Bizi birbirini sevenlerden, Allah için birbirini kıskananlardan eyle. Allah'ım bütün dualarımızı kabul eyle. Amin, amin ya.